Kızım 12 yaşında, özel eğitim okulunda 7. sınıfa gidiyor. Özel eğitim öğrencisi olduğu için uzaktan eğitim sürecinin nasıl işleyeceği konusuna dair olarak ciddi endişelerimiz vardı. Ama bu süreçte EBA ve EBA TV üzerinde yapılan uzaktan eğitimlerle derslerinden kopmamış olması bizi rahatlattı.
Ayrıca öğretmenimizle yaptığımız canlı dersler sayesinde de sınıf arkadaşları ve öğretmenini görmesi onu motive etti.
Evde geçirdiğimiz süre içerisinde onlar için hazırlanan özel etkinliklerle eğlenceli vakitler geçiriyoruz.
EBA ve EBA TV'de özel gereksinimli ailelere yönelik yapılan programların katkısı çok büyük.
Bu dönemde biz de elimizden geldiğince evde Aslı'ya destek olmaya çalışıyoruz.
Korona evdeyim. Arkadaşım oynamayı, öğretmeyi çok özledim.